Kamuda uzman, denetçi, müfettiş, idari yargı hakimi ya da özel sektörde dış ticaret, finans, muhasebe, insan kaynakları ve pazarlama alanlarında yönetici olarak kariyer yapan başarılı bir iktisatçı olmayı hiç düşündün mü? Sağlam bir teorik altyapı kazanmanı amaçlayan, bu doğrultuda mikro ve makro ölçekte iktisadi ilişkileri analiz, yorumlama ve problem çözme yetisine sahip olmanı hedefleyen, öğrenci odaklı esnek bir eğitim anlayışına sahip, akademik ve sosyal gelişimini desteklemek amacıyla rehberlik ve danışmanlık hizmeti veren, özel sektör ve kamu kurumu gezileriyle ve staj imkanlarıyla iş yerini ve kendini tanıma becerisini geliştiren, yan dal ve çift anadal programlarıyla başka bölümlerde ikinci bir diploma alma olanağı tanıyan, Erasmus'la yurt dışında staj imkanı sunan, istersen tezli ve tezsiz yüksek lisansta yaparak alacağın güçlü eğitimle iyi bir iktisatçı olmak istiyorsan biz buradayız, seninleyiz. Nuh Naci Yazgan Üniversitesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, İktisat.